In my opinion, this particular movement, Hizmet movement, has actually is an, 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 an embodiment of uh, sincerity.
Bana göre bu hareket, Hizmet Hareketi, samimiyetin vücut bulmuş hali.
When we talk about charity, um, even from the prophetic tradition, he said, even the Imam that been doing this work for quite a, a long time, uh, has been successful, has been criticized. Uh, that is not something. My name is Imad Enchassi.
İsmim İmad Enchassi, İslam araştırmaları konusunda doktora yaptım.
I am um, have a P H D in Islamic Studies.
Burada Oklahoma City'de imam olarak görev yapıyorum.
I'm a local imam here in Oklahoma City.
Aynı zamanda Oklahoma City Üniversitesi'nin İslam Araştırmaları Bölümünün başkanıyım.
I'm also a chair of Islamic Studies at Oklahoma City University. One day I was sitting with the uh, uh, governor of the state of Oklahoma, former governor, Governor uh, Brad Henry, um, and I was trying to explain to him about the tenets of Islamic faith.
Bir gün Oklahoma eski valisi Brad Henry ile oturuyorduk ve ona İslami ilkeleri açıklamaya çalışıyordum. İslam inancı hakkında ne kadar çok şey bildiğine gerçekten çok şaşırmıştım.
And I was really surprised that he knew so much about the Islamic faith.
Nasıl bu kadar çok şey bildiğini sorduğumda, bana bir grubun kendisini Türkiye'ye götürmeyi teklif ettiğini söyledi.
And when I proceeded on asking him, how did he know so much? Uh, he explained to me that he was uh, sponsored by a certain group to go to Turkey. And uh, he actually um, uh, told me about all the adventures, all the people he met, um, the nice people that he met, the people he rubbed elbows with, the politicians he met, um, the business people he met in Turkey, and how uh, humble uh, uh, some of the people he has met in Turkey.
Aslında tüm yaşadığı maceraları anlattı. Tanıştığı insanları, tanıştığı iyi insanları, tokalaştığı insanları, tanıştığı siyasileri, Türkiye'de tanıştığı iş adamlarını ve bu insanların bazılarının ne kadar mütevazı olduklarını anlattı.
Um, it made me very curious to the point and asked him, well, what kind of group sent you to Turkey from Oklahoma City?
Konu çok ilgimi çektiği için ben de ona nasıl bir grup seni Oklahoma City'den Türkiye'ye gönderir diye sordum.
So he, he told me about the Turkish House, and he told me about the Dialogue Institute.
O zaman bana Türk Evi'nden ve Diyalog Enstitüsü'nden bahsetti.
And then um, I found myself uh, coming, running towards those people because uh, they have exactly the same goal that I have.
Daha sonra kendimi bu insanlara gelirken, hatta koşarken buldum. Çünkü benimle birebir aynı amacı taşıyorlardı.
Theologically speaking, servicing the community is one of the highest forms of worshiping God Almighty.
Dini anlamda konuşacak olursak, topluma yardım etmek, kadiri mutlak Allah'a kulluk etmenin en yüce yollarından biri.
Uh, the movement, even without even knowing the name of the movement, uh, even, even me personally, from my personal experience, even before I even knew what kind of a movement it is, I could see um, on the grounds uh, the positive impact on uh, many of the people that this particular movement come in With.
Ben hareketin adını bile bilmeden önce, kişisel bir deneyim yaşamadan, nasıl bir hareket olduğunu bile bilmeden önce, bu hareketin etkileşime geçtiği insanlarda nasıl pozitif bir etki bıraktığını görebiliyordum.
Besides, besides the name that eventually I, I got to know, I, I could see the impact of, of, of the service-oriented impact of that particular movement on the ground, and the positive impact that from the testimony of the people um, that came in contact with that.
Sonunda öğrendiğim isminin yanı sıra, hareketin kendisinin de hizmet doğrultulu olduğunu ve bu durumun hareketle ilişkide olmuş insanlar üzerinde nasıl pozitif bir etki bıraktığını o kişilerin şahitliğiyle görmüş oldum.
I watched many documentaries.
Birçok belgesel izledim.
Um, I, I could tell two things.
İki şey söyleyebilirim.
When you see somebody preaching, and this is also what the Prophet, peace be upon him, said, when you see somebody preaching and then his heart starts to pulsate and he, the tears start coming down into his eyes, that man has to be sincere.
Hazreti Peygamber'in de Allah'ın selamı onun üzerine olsun söylediği bir şey var. Bir insanı vaaz ederken izlediğinizde kalbi hızlı atıyorsa, gözlerinden yaşlar gelmeye başlıyorsa o insan samimidir.
And sincerity also translate in unity.
Samimiyet aynı zamanda bütünlük demektir.
I could see the love of his followers to him.
Hareket mensuplarının Sayın Gülen'e olan sevgisini gözlerinde görebiliyorum.
So that's two points. He's a person of sincerity, and he's a person who wants good for humanity.
Yani iki nokta var. O bir samimiyet insanı ve insanlık için iyi olan şeyleri yapmak isteyen biri.
Um, and those two come together uh, to see the kind of impact that he have done, not only uh, um, um, on Muslim people, but on humanity at large.
Bu iki şey için bir araya gelmiş durumda. Sadece İslam dünyasında değil, tüm insanlık içinde böyle bir etkinin yapılabildiğini gördüğünüzde o kişinin samimi bir insan olduğu dışında bir şey düşünemiyorsunuz.
Um, you cannot think of anything except that is a man of sincerity. You know, um, I'm gonna have to say, in my opinion, the main contribution um, of this particular movement to common good is the essence of khidmat or hizmet, uh, serving humanity.
Şahsi kanaatimi ifade edecek olursam, bence bu hareketin insanlığın ortak iyiliğine en büyük katkısı, hizmet ya da hizmet kavramı, yani insanlığa hizmet etmek.
Um, I don't think, you know, as a person who actually was on the receiving end at one time, um, uh, when somebody came to assist me, you know, um, uh, I, it, his, his faith or his background really did not matter to me.
Zamanında yardım alan konumunda bulunmuş biri olarak, bir insan bana yardım etmeye geldiğinde inancı ya da altyapısı benim için hiç önemli değil.
I love that person regardless.
O insanı ne olursa olsun severim.
You know, I, I always say the story of a, a Christian nun that took care of me all the time.
Hristiyan bir rahibenin benimle nasıl ilgilendiği hikayesini her zaman anlatırım ve onu tüm kalbimle sevmiştim.
And I loved her with all my heart and taught me how to love and how to outreach to others.
Bana sevmeyi ve insanlara ulaşmayı öğretti.
You know, um, her service to me was a testimony of her faith and testimony of her love to God Almighty.
Bana yaptığı iyilikler onun inancının göstergesiydi. Kadir-i mutlak Allah'a olan sevgisinin göstergesiydi.
Um, the, the movement have actually uh, done so much social work within the community, bringing all aspects of community together um, as uh, people of uh, people of faith or people not even without faith, but the idea of bringing people together and sitting down, dialoguing with one another, speaking of one another.
Hareket, toplum içinde gerçekten çok fazla sosyal iş yaptı. Toplumun farklı kesimlerini bir araya getirdi. İnananları ve hatta inanmayanları bir araya getirdi. Ana fikir, insanları bir araya getirip, oturup, birbirimizle diyalog kurmak ve birbirimizle konuşmaktı.
I'm no longer the unknown. I'm no longer, people no longer fear me because of my appearance or because of my culture or because of my religion.
Artık bilinmeyen değilim. İnsanlar görünüşüm yüzünden ya da kültürüm yüzünden ya da dinim yüzünden benden korkmayacaklar.
Now I'm an equal citizen uh, with them, face to face, uh, in a conversation.
Ben artık onlarla yüz yüze konuşabilen eşit bir vatandaşım.
Um, we have common goals, we have common values, and we have common service to humanity.
Ortak amaçlarımız, ortak değerlerimiz ve insanlığa ortak hizmetlerimiz var.
Hizmet movement represents Islam in its, in its best, in the aspect of Islam.
Hizmet Hareketi, İslam'ın en güzel yüzünü temsil ediyor. İslam açısından, Kur'an'ın kendisine baktığınızda, inananlar ve iyi işler yapanlar ifadesini birçok ayette görürsünüz.
Anytime you look in the Quran itself, you would see verses say those who believe and do good deeds. There's always that notion, Islamically, from, from a Muslim perspective, that there is that notion that belief is not good enough, but that belief have to be how to manifest itself in good deeds, to serve humanity, to serve fellow human beings, to bring people together, to bring peace to humanity, um, uh, to work towards common goal for societal good.
İslami anlamda, Müslüman bakış açısında her zaman bu anlayış vardır. İnanmak yetmez. İnanç kendisini iyi işler yapmakla göstermeli. İnsanlığa hizmetle göstermeli. İnsanlara yardımla göstermeli. İnsanları bir araya getirerek göstermeli. İnsanlığa barış getirerek göstermeli. Toplumsal iyilik için beraber çalışmakla göstermelidir.
Um, and, and that, that is what, you know, this is how people, the early generation of Muslims, understood the word Islam, uh, not only a theological point of view, but rather a service-oriented point of view.
Ve bu insanların ilk dönem Müslümanlarının İslam kelimesini anlayış şeklidir. Sadece teolojik bir bakış açısı değil, ondan daha çok hizmet doğrultulu bir bakış açısı.
From my testimony and my short since its establishment here in our state, you could see the advancement of the particular movement.
Benim burada bulunduğum kısa süre içinde şahitlik ettiğim kadarıyla bu hareketin eyaletimizde kurulduğundan beri ne kadar ilerlediğini görebilirsiniz.
Um, I haven't seen anything moving quite as fast, uh, becoming so popular, uh, becoming um, uh, so effective in the community, um, in terms of service and in terms of outreach and in terms of interfaith.
Bu kadar hızlı ilerleyen, bu kadar çok popüler olan toplumda hizmet anlamında, insanlara ulaşma anlamında, dinler arası çalışmalar anlamında bu kadar etkili olan başka bir hareket görmedim. Aynı zamanda şunu söyleyebilirim ki, dünyadaki tüm insanların ve tüm hareketlerin kendi değerleri, kendi prensipleri ve kendi hareket yolları var.
Um, um, at the same time, uh, I could also uh, testify that everybody, every movement around the world have their own, their own value and their own principles and, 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 and um, their own pace of, of movement.
Bana göre bu hareket, Hizmet Hareketi,
In my opinion, this particular movement, Hizmet movement, has actually is an embodiment of uh, sincerity.
samimiyetin vücut bulmuş hali.
Uh, I, I repeat that word again because when you're sincere, uh, when you have a common goal, um, uh, God bless that, those kind of things.
Bu kelimeyi tekrarlıyorum. Çünkü samimi olduğunuzda ve ortak bir amacınız olduğunda Allah böyle işleri korur.
Um, uh, from the theological perspective um, and from the Quranic perspective, that there is that bliss, and that is that's that's complete bliss and, and complete.
Teolojik bir bakış açısından ve Kur'ani bir bakış açısından böyle işlerde nimetler olur. Ve bu açık bir nimet.
Uh, I, I see this as, as a movement that has been blessed and moving forward um, uh, and affecting all aspects of society.
Bu nimetin hareketin korunması, ilerlemeye devam etmesi ve toplumun tüm kesimlerini etkilemesi olduğunu düşünüyorum.
Don't know where to start when we talk about uh, the Hizmet interfaith activities, uh, from their friendship dinners, used to be iftar dinners, uh, to the uh, um, movement of uh, people on trips overseas, um, to the outreach, to elected officials.
Hizmetin dinler arası faaliyetlerinden bahsetmeye nereden başlayacağımı bilmiyorum. Dostluk yemeklerinden, eskiden iftar yemekleriydi, insanları alıp deniz aşırı yerlere götürmelerine, seçilmiş yetkililere ulaşmaya çalışmalarına kadar her şeyi birkaç kelimeyle özetleyebilirim.
It's really, I could sum it up, sum it up in, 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 in a couple of words.
Hareket çok etkili.
The movement have been very effective, very effective and rapid outreach.
Çok etkili ve insanlara ulaşma konusunda çok hızlılar. Çok etkili ve hızlılar.
So very effective and rapid outreach.
Bu yemeklerden gelen insanların veya Türkiye'ye bir geziye gitmiş ve oradan dönen insanların İslam'ın savunuculuğunu yaptıklarını, İslam, Müslümanlar, Türkiye kültürü ve İslam kültürü için iyi şeyler söylediklerini görmek, hareketin ne kadar etkili olduğunu gösteriyor.
Uh, very effective in the sense that it is really amazing when you see somebody coming uh, from those dinners, or somebody coming, took a trip to Turkey and come back advocating and, and, and speaking positively about Islam and Muslims and the culture of, of Turkey and the culture of Islam.
Uh, in particular, Turkey, when you have the East and the West actually combined in one city, and people seeing all those aspects of society coming together.
Doğu ve Batı'nın gerçek anlamda buluştuğu bir şehri barındıran Türkiye gibi bir yerde insanlar toplumun tüm farklı kesimlerinin bir araya geldiğini görüyorlar.
Uh, and you see those people on, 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 on a higher uh, official level and on a lower official level, or ordinary people, professors, uh, doctors who've been uh, on these trips.
Yüksek bir resmi makamı olan insanlar, düşük resmi bir makamı olanlar, sıradan insanlar, profesörler, doktorları bu gezilerde beraber görüyorsunuz.
And all of a sudden, you have actually not preached to a person, but you actually showed him uh, what Islam is, what, how Muslims live, how the Turkish culture is.
Sonuçta kimseye bir şeyler vaaz etmeden onlara İslam'ın gerçekte ne olduğunu, Müslümanların nasıl yaşadığını, Türk kültürünün nasıl olduğunu göstermiş oluyorsunuz.
And, and, and the person comes back as a believer uh, in interfaith, an advocate of interfaith, um, uh, a, a person that really uh, not only not only comes and, and, and speaks about interfaith, but they want, are willing to do and speak and act on interfaith, because quite frankly, interfaith is the way to world peace, whether we want uh, to admit it or not.
Ve bu insanlar dinler arası çalışmalara inanan kişiler olarak geri dönüyorlar. Dinler arası çalışmaların savunucusu olarak geri dönüyorlar. Sadece gelip dinler arası diyalogla ilgili konuşan biri değil, gerçekten dinler arası işlerde konuşmaya ve bir şeyler yapmaya gönüllü, istekli insanlar oluyorlar. Çünkü açıkçası dünya barışına giden yol buradan geçiyor. Kabul edin ya da etmeyin, başka dinlerden insanlarla konuştukça, başka dinlerden insanlarla iletişime geçtikçe, önyargılar veya korku sınırları dağılacak.
Uh, the more you talk to others of other faith, the more you interact with others with, with other faith, uh, the more that facade, the more that that border of fear is, is will crumble.
İşte bu hareketin ileriye gittiğini de bu şekilde görüyorum.
And um, that's how I see that movement going forward. And it, and it was fast.
Ve hızlı bir şekilde ileriye doğru yol alıyorlar.
Uh, point number two, it, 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 it was very rapid.
İkinci nokta olarak bunu söyleyebilirim.
And, and because it talks to the innate nature of a human being.
Çünkü insanların doğuştan gelen doğasına hitap ediyorlar.
So it speaks to the nature of a person.
İnsanın doğasına hitap ediyorlar. Ben korkmak istemiyorum ve kimsenin de benden korkmasını istemiyorum.
Um, I don't wanna be scared, and I don't want nobody to be scared of me. And the only reason, the only way I cannot be scared of somebody is to go sit with that somebody and understand and dialogue with it.
Ve başkasından korkmamamın tek yolu gidip o başkalarıyla oturup onları anlamam ve onlarla diyalog kurmam.
We might not, we might not, we will not uh, agree theologically, but we could agree that we need to find a vaccine for AIDS.
Teolojik olarak anlaşamayabiliriz. Anlaşamayacağız da. Ama AIDS için bir aşı bulmamız gerektiği konusunda anlaşabiliriz.
We could agree that there's societal good that we could work together.
Birlikte çalışmamızda toplumsal yararlar olduğu konusunda anlaşabiliriz.
And that's quite frankly, that's what the Prophet, peace be upon him, said, uh, and what the Quran said, وَتَعَاوَنُوا, help each other towards righteousness.
Ve açıkçası Hazreti Peygamber'in söylediği bu ve Kur'an-ı Kerim'de de birbirinize yardım ettiğinizde doğruluğa ulaşırsınız diyor.
So we could come together and find societal, we and come together and find um, a solution for societal vices and societal ills.
Yani bir araya gelerek toplumsal ahlaki problemlere ve toplumsal hastalıklara bir çözüm bulabiliriz.
I would think that the thing that most uh, appeals to me as contributing to the common good that I have observed from my contact with the Hizmet movement is the fact that they're trying in a world that is very divided and very intolerant to be.
İnsanlığın ortak iyiliğine katkısı açısından Hizmet hareketiyle olan iletişimimde gözlemlediklerim içinde beni en çok çeken şey bu kadar bölünmüş, bu kadar hoşgörüsüz bir halde olan dünyada herkesi kabul edici ve hoşgörülü olmaya çalışıyor olmaları.
We have our own interfaith work from the mosque, uh, but it's not quite as advanced as Hizmet movement, and, and the mosque is a platform for anyone.
Bizim de camide kendi dinler arası diyalog çalışmalarımız var ama Hizmet hareketininki kadar gelişmiş değil ve cami herkese açık bir yer.
So we, we let Hizmet move, move, move forward with their, with their, with their agenda, which, which we believe is very effective, very effective in our community.
O yüzden hizmetin çok etkili olduğunu düşündüğümüz faaliyetlerini sürdürmesini hoş karşılıyoruz. Toplumumuzda İslam'ı ve Müslümanları çok pozitif bir şekilde tasvir ediyorlar.
Um, portray Islam and Muslims in a positive way.